İmkansız gibi görünüyor ama bu pozisyonda topu out'a attı.
Hofmann's free! It's got to be two! He's missed it!
Almanya'da Bundesliga 2. Lig ekiplerinden Kaiserslautern'le Union Berlin takımları arasında oynanan maçta inanılmaz bir gol kaçtı.
Berlin really need to watch out a bit here.
Kaiserslautern takımı oyuncusu Philipp Hofmann kalenin 1 metre kadar önünden topu böyle out'a gönderdi.
Nudges the defender off the ball, looks up, does everything right. He must think that his colleague's going to put that in, and oh my gosh, the
Tribünler kaçan golün şaşkınlığını yaşarken 21 yaşındaki oyuncu da yere kapaklandı.
Hofmann's free! It's got to be two! He's missed it! How on earth did he miss that? Oh, you don't want to sit there like that, mate. Your colleagues are going to take a pot shot for missing such an easy chance. Ring nudges the defender off the ball, looks up, does everything right. He must think that his colleague's going to put that in, and oh my gosh, the miss of the season.